Salam dostlar, bugün sizlerle Gold Rush edeceğiz. Salam dostlar. Salam. Bu başlıyor. Gel baba. Başladı. Doğru. Dostlar yıktım. Salam dostlar. Dostlar indi ise asıl. Yık. Yık. Yıkmasın sen Ad tutuşa <laughs> hər yerdə. Yıxdı. Dostlar, kanala mənə like atmalı. Unutmayın. Dostlarım hər keçsin. O vursa məcazi idi, nə? Bir. Güdə indi məni güdə. Nə oldu? Dostları tutdum. Gəl bir də. 1 2 3. Utdum da sən gördünmü?